Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıflar birinci dönem birinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Sorularımızın tamamı açık uçlu sorulardan oluşmakta. M E B kazanımlarına uygun sınavda karşınıza gelebilecek soru tarzları olduğunu söyleyebiliriz. Bu soruları e, yeni çıkan kitabımız olan Yazılı Deposu adlı kitabımızdan derledik arkadaşlar. Siz de tüm e, kitapçılardan bu kitabı temin edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen işlem işlem önceliğine dikkat ederek yapınız denilmekte. Bildiğiniz gibi sayılar işlem önceliğine dikkat ederek e, toplanıp çıkarılmaktadır. Bunun önemi arkadaşlar şöyledir. Mesela şurada bir sayımız olsun. Ben şöyle gösterelim örnek olarak. sekiz eksi üç çarpı beş dediğimizde bunun sonucu nedir? Bunun sonucu şudur. Çarpma ve çıkarma işlemi varsa arada ilk olarak çarpma işlemi yapılacak. sekiz eksi on beşten bunun sonucu eksi yedi olarak bulunur. Ama onun haricinde biz bunu bilmeden, işlem önceliğini bilmeden yapsak öncelikle ne yaparız? sekizden üçü çıkarırız bunu bilmeden. beş buluruz. beş çarpı beşten yirmi beş bulunur, bulunur. Ama baktığınız gibi aradaki farkı görüyorsunuz. Dağlar kadar fark var. Böyle bir gösterim yoktur. Böyle bir ifade yoktur. İşlem önceliği söz konusudur. Çarpma işlemi toplama ve çıkarma işleminden öncedir. Aynı şekilde çarpma ve bölme işlemi toplama çıkarmadan önce gelir. Önce onlar yapılır. Onun haricinde belli başlı kurallarımız daha var. Parantez içindeki işlemler önce yapılır. Aradaki işlem neyse fark etmeksizin parantez içi önce yapılır. Ee, burada mesela bakın köşeli parantez var. Öncelikle köşeli parantezi yapacağız. Köşeli parantezin içinde de parantez varsa ilk olarak onu yapacağız. O zaman ilk olarak köşeli parantezi yaptık. Köşeli parantezin içinde de bir parantez var. sekiz eksi beş kaçtır? ikidir. Onu yazdık. Sonra yeni işlemimizi yazıyoruz. Bu sefer köşeli parantezden kurtulduk. on bir çarpı iki parantez içinde eksi on iki bölü üç artı dört. Şimdi gene bizim neyimiz var? Parantezimiz var. Öncelikle gene parantezi yapacağız. Parantezi yaptık. on bir ile ikiyi çarptık. yirmi iki. Parantezden kurtulduk. Eksi on iki bölü üç artı dört. Bu şekilde adım adım yazarsanız daha iyi olacak. Sonra buraya geldik. Burada bakın bölme işlemimiz, toplama ve çıkarma işlemimiz var. Öncelikle hangisi yapılır? Tabii ki de bölme işlemi yapılır. Bölme işlemi toplama ve çıkarmadan daha önce geliyordu. Öncelikle burayı yaptık. on ikiyi üçe böldük dört. yirmi iki eksi dört, on iki bölü üç yerine dördü yapıştırdık. Artı dört dedik. Sonra burada mesela eksi ve artı var. Yani çıkarma ve toplama işlemimiz var. O zaman ne yapacağız? O zaman soldan sağa doğru işlemleri sırasıyla yapacağız. Veya işte altı çarpı sekiz bölü üç olsaydı burada da aynı şekilde soldan sağa yapacaktık. Çünkü çarpma ile bölmenin öncelikleri aynı. Çıkarma ile toplamada da aynı.
Aynı olunca da ne yapıyoruz? Soldan sağa doğru giriyor, gidiyoruz. yirmi ikiden dört çıktı, on sekiz artı dört. Buradan ne geldi? yirmi iki geldi. Cevabımız yirmi iki. Burada işlem önceliğine dikkat etmeniz gerekmekte. İkinci sorumuz. Olduğuna göre A ve B doğal sayıların değerlerini bulunuz deniliyor. iki üzeri A yüz yirmi sekizmiş. O zaman öncelikle ne yapacağız? yüz yirmi sekizi asal çarpanlarına ayıracağız. Kafanızdan biliyorsanız kafanızdan direkt de yapabilirsiniz ama bilmediğinizi varsayarak bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. ikiye böldük. E, yirmi sekiz, altmış dört geldi. ikiye böldük otuz iki geldi. ikiye böldük on altı. ikiye böldük sekiz. ikiye böldük dört. ikiye böldük iki. ikiye böldük bir kaldı. bir gelene kadar bölüyoruz. Kaç tane ikimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman yüz yirmi sekiz sayısı iki üzeri yedi sayısına eşittir. Bunları çarpıyoruz. Çarpınca da iki üzeri yedi, yani ikinin yedi defa kendisiyle çarpımıdır. Burada da zaten bu da eşitmiş kaça? iki üzeri a'ya. İkiler eşit gördüğünüz gibi, o zaman a kaça eşittir? yediye eşit. A eşittir yedi diyelim. B'yi bulalım. Burada da iki yüz kırk üç sayısı var. Aynısını bu sefer iki yüz kırk üç sayısı için uygulayacağız. iki yüz kırk üç bölü üç diyoruz. üçe böldük seksen bir geldi. üçe bir daha bölersek kaç gelir arkadaşlar? yirmi yedi mi gelir? üç, yirmi bir, üç, altı. Evet, evet yirmi bir geliyor. yirmi, yirmi yedi geliyor pardon. yirmi yediyi üçe bir daha böldük. dokuz geldi. dokuzu üçe böldük. üç geldi. üçe üçe böldük. bir geldi. Burası kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane üç var. üç, iki yüz kırk üç sayısı beş tane üçün kendisine çarpımıdır. Yani üç üzeri beştir. O da kaça eşit? üç üzeri b'ye. Tabanlarımız aynı, o zaman üstler de aynı olmak zorunda. B de eşittir beştir. Buradan bize istediği ne? Doğal sayıların değerlerini bulunuz. A yedidir, B ise beştir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Bir sporcu dört gün boyunca her gün bir önceki günden otuz dakika daha fazla antrenman yapacak. Sporcunun yeni antrenman düzenine pazartesi başladığı bilinmektedir. Bu sporcu salı günü kırk beş dakika antrenman yaptığına göre dört günde toplam kaç dakika antrenman yapmıştır denilmekte. Şimdi e, dört günde yaptığı antrenmanı bulacağız ve ne zaman başlıyormuş? Pazartesi başlıyormuş. Öncelikle günlerimizi yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. dört gün diyordu. dört günü yazdık. Pazartesi başladı. Şimdi salı günü kırk beş dakika çalışmış ve e, programı şu şekilde. Önceki çalıştığı günden otuz dakika daha fazla antrenman yapıyormuş. O zaman pazartesiyi bulmak için ne yapacağız? kırk beşten otuzu çıkaracağız. kırk beş eksi otuz on beştir. O zaman pazartesi günü on beş dakika çalışmıştır. Sonra çarşambayı bulabilmek için salıya otuz dakika ekleyeceğiz. kırk beşe otuz dakika daha eklersek yetmiş beş dakika olacaktır. Çarşamba günü de yetmiş beş dakika çalışmıştır. Perşembe günü de çarşamba günden otuz dakika fazla antrenman yapmış. yetmiş beş artı otuz diyeceğiz bu sefer.
O da yüz beş dakikadır. Perşembe günü de yüz beş dakika çalışmıştır. Bizden istediği dört güne toplam kaç dakika antrenman yaptığıydı. Bunları hemen taraf tarafa alt alta toplayacağız. on beş, kırk beş, yetmiş beş ve yüz beş olmak üzere. Topladığımızda beş, on, on beş, yirmi, elde var iki. Ekledik, üç oldu burası. üç artı dört yedi, yedi daha on dört, elde birimiz var. biri buraya ekledik, iki oldu. iki yüz kırk dakika çalıştığını söyleyebiliriz. Bunu saat cinsine de çevirelim. Saat olarak da sorabilirdi. iki yüz kırkı altmışa bölüyoruz ve o da dört saat etmiş oluyor. iki yüz kırk dakika ve dört saat, bunu saat olarak da sorabilirdi. Dakika olarak sorduğu için cevabımız iki yüz kırk ama saat olarak sorsaydı da dört saat olacaktı arkadaşlar. Sıra geldi dördüncü sorumuza. Aşağıda bir lokantanın menüsü verilmiştir. Menünün üstünde oluşan lekelerden dolayı fiyatlar tam olarak okunamamaktadır. Menüdeki fiyatların dört ile kalansız bölündüğü bilinmektedir. Bunu bir altını çizelim. Çorba fiyatı iki basamaklı. Çorba iki basamak diye belirtelim. Ana yemek fiyatı üç basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre ana yemekte üç basamaklıymış. Leke, e, işte leke, lekelenen yerlere yazılabilecek rakamları bulunuz deniliyor. Buralara hangi rakamlar yazılabilir? Burada bir basamak eksik, burada da bir basamak eksik. Bunları bulacağız. E buradaki fiyatlar dört ile kalansız bölünebiliyor. Yani dördün katıdır diyebiliriz. O zaman e, buraya en küçük sayıyı sıfırı getirecek olursak, en küçük doğal sayıyı sıfıra getirdiğimizde yirmi olur. Ve yirmi sayısı dörde bölünebilir. O zaman yirmiden başlayacağız. Sonra yirmi dörde bölünebildiği için diğer sayıları bulmak için direkt yirminin üzerine dört ekleyeceğiz. yirmi dört, yirmi sekiz, bir daha dört eklersek otuz iki olur ama otuz iki buraya yazılamaz. Çünkü buradaki onlar basamağımız iki zaten. Buraya yazılabilecek sayılarımız bunlardır diyebiliriz. Sonra ana yemeğe bakacak olursak burada da bir basamağımız eksik. Onu da buraya da gene sıfırı koyalım arkadaşlar. En küçük doğal sayı yüz altmış oluyor. Ve yüz altmış sayısı dörde bölünebilir. kırk çarpı dört yüz altmıştır. O zaman dörde bölünüyorsa diğer bölünenleri bulabilmek için bu sayımıza dört ekleyeceğiz. yüz altmış, yüz altmış dört, yüz altmış sekiz, yüz altmış, yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki buraya gelemez çünkü burada da onlar basamağımız altı ama yedi yapamayız böylece. O yüzden bu da gitti. Buraya gelebilecek sayılar da bunlardır. Toplam lekelenen sayılar gördüğünüz gibi aynı arkadaşlar. Gelebilecek sayılar sıfır, dört ve sekiz olacaktır. on puanı buradan kapacağız. Beşinci sorumuz. Yukarıda uzunlukları verilen iki kurdele hiç kurdele artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacak. Buna göre her iki kurdelede de kesilecek parçanın uzunluklarını alabileceği değerleri bulunuz denilmekte. Burada ne yapacağız? Bütünden parçaya gitmek istiyoruz. Kurdeleleri kesmek istiyoruz. O zaman burada ekok en küçük ortak kat, pardon en büyük ortak bölen EBOB uygulayacağız.
Burada EBOB uygulamamız gerekiyor. Çünkü pa-, bütünden parçaya gidiyoruz. Küçülüyor. O zaman böleni bulacağız. En büyük ortak böleni bulacağız. yüz yirmi ile doksan sayılarının E B O B'u en büyük ortak böleni kaçtır bakalım. iki ile çarptık. Ortak, e, bölen, pardon böldük. Ortak bölenleri işaretliyoruz. Onu unutmayalım. yüz yirmi ikiye bölündü altmış, kırk beş ikiye bölündü kırk beş. Pardon doksan ikiye bölündü kırk beş. Sonra ikiye bir daha bölebiliriz. otuz, kırk beş gelir. ikiye bir daha böldük. on beş, kırk beş gelir. ikiye bölemeyiz. O zaman üçü deneyelim. üç ikisini de bölecektir. beş kaldı. kırk beşi üçe böldük. on beş kaldı. üçe bir daha bölebiliriz. bir, pardon burası beş. Burası ise beş kalmış oldu. Sonra beşe böldük. beş ikisini de böldü. bir, bir kalmış oldu. O zaman buradaki E B O B'umuz kaçtır? E B O B yüz yirmi ile doksan kaçtır? iki çarpı üç çarpı beş. Bu da kaçtır? altı, otuz. E B O B'umuz otuz arkadaşlar. Yani otuza bölebiliriz bunları. Ee, bizden istediği de kurdelede kesilecek parça uzunluktan alabileceği değerler. otuzu alabilir. Bir de otuzun katlarını deneyelim. otuzun ikinci katı altmıştır. altmışa bölebilir miyiz? altmışa böldüğümüzde buradan iki parça gelecektir. altmış, altmış. Ee, altmışa buraya böldüğümüzde zaten olamamakta. altmış bölünemiyor. Tam olarak bölünemez yani. Yani eşit uzunlukta olmaz. O yüzden en büyük ortak bölenimiz sadece bir tane olabilmekte burası için. Yani, e, en büyük ortak bölenimiz zaten bir tane ama burası için hani bir kere bölebiliyoruz. otuzun katını falan alamıyoruz. O yüzden alabileceği değerleri bulunuz. otuz değerini alabilmekte. Onun harici, e, on beşi deneyebilir miyiz arkadaşlar? on beş yapacak olursak on beşe de bölünüyor. Evet. otuzu böleni de söyleyebiliriz. Mesela on beş de olur. on beşe böldüğümüzde parça uzunlukta alabileceği değer. Mesela biz en büyük değerini bulduk alabileceği. Bir de tabii küçükleri var. O yüzden on beşi alabiliriz. on beşi yüz yirmiyi on beşe böldüğümüzde kaç gelecektir? sekiz. sekiz gelecektir. sekiz parça olur. doksanı on beşe böldüğümüzde altı parça olur arkadaşlar. on beşi alabiliriz. Sonra onu alabiliriz. onu söyleyebiliriz aslında burası için. on iki parça buradan gelir. dokuz parça buradan gelir. Sonra beşi söyleyebiliriz. beş dediğimizde de gene e, burası için on sekiz parça, burası için yirmi dört parça gelecektir. Onun haricinde altıyı söyleyebiliriz. doksanı altıya bölelim şurada hemen. altıya böldüğümüzde bir, altı, otuz, on beş parça gelecektir. Buradan da kaç? yirmi parça gelecektir. altıyı da söyledik. Aslında buradan devam ettik arkadaşlar. Sonra dört dediğimizde dört olmamakta. Ee, kaçı deneyebiliriz? on beş. Şöyle bir sayılar üretmeye çalışalım arkadaşlar. Deneme yanılma yoluyla bu şekilde ilerleyelim.
Bunun yanında arkadaşlar biri söyleyebiliriz, ikiyi ve üçü de ekleyebiliriz buraya. Çünkü bu sayılarda ikisini ortak şekilde bölebilmektedir. Olabilecek sayılarımız bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuz olacaktır. En büyük ortak böleni otuz olarak bulduk. otuza kadar ikisinin ortak bölenlerini almış oluyoruz. Hemen arka sayfamıza geçelim ve arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olalım. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. altıda deniliyor ki yirmiden büyük otuz beşten küçük tüm asal sayıların toplamını bulun. yirmiden büyük yirmi ile otuz beş arasında olacak. Şimdi direkt tek tek yazabilirsiniz ama bu bize zaman kaybettirecektir. Onun yerine giderek yapacağız. yirmi bir üçe bölünür, asal sayı değildir. yirmi iki asal değildir. yirmi üç asaldır. Sonra buna iki, iki ekleyerek gideceğiz. Çünkü zaten e, tek asal sayı olan sayımız ikidir. iki de bu aralıkta olmadığı için ikişer ekleyerek diğerlerinin hepsi tek olacak. yirmi beş dediğimizde yirmi beş asal değildir. yirmi yedi asal değildir. yirmi dokuz asaldır. iki ekledik otuz bir asaldır. iki ekledik otuz üç on bire bölünür, asal değildir. otuz beş asal değildir. otuz yedi asaldır. otuz dokuz da asal değildir. on üçe bölünür. Zaten bu aralıkta değil otuz yedi, onu da alamayız. Ee, bu sayıların toplamını bulacak olursak da bunları topladığımızda hemen yirmi üç, yirmi dokuz ve otuz biri şurada toplayalım. Burası on üç gelir. Elde birimiz var. üç oldu burası. beş, sekiz, seksen üç bizim doğru cevabımız olur arkadaşlar. yedi. Aşağıdaki bilgisayar ekranına verilen şifre ve iki, beş ve dokuz ile kalansız bölünebilen altı yüzden küçük en büyük doğal sayıdır. Şifre neymiş? iki, beş ve dokuza kalansız bölünebilen altı yüzden küçük en büyük doğal sayıymış. Buna göre bilgisayar şifresini bulunuz denilmekte. Burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Şöyle bir yol izleyeceğiz. Bölünme kurallarını bileceğiz. Bir sayının iki ile bölünebilmesi için o sayımızın ilk, yani birler basamağının ne olması gerekiyor? Çift sayılardan biri olması gerekiyor. beş ile bölünebilmesi için birler basamağının sıfır veya beş olması gerekiyor. iki için de yazalım aynı şekilde. iki olur, dört olur, altı, sekiz olur. Bunlar olduğunda birler basamağında iki ile bölünebilir. dokuzla bölünebilmesi için tüm sayılı rakamların toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. O zaman buna göre birler basamağından başlayalım. Birler basamağına hangi sayıda gelebilir? Mesela iki için e, olması gerekenler bunlar. beş için olması gerekenler bunlar. İkisi arasında ortak bir seçim yapacağız. İkisi için ortak seçimimiz gördüğünüz gibi sıfır olacak. Çünkü buraya beş yazamayız. beş yazarsak o zaman ikiye bölünmez. Burası sıfır. Birler basamağını sıfır olarak bulduk. Sonra ne yapacağız? Sonra şunu yapacağız.
Buradaki sayılarımızın rakamlarının toplamı dokuza eşit olmak zorunda. Çünkü biz ikiyi sağladık. sıfır olduğu için ikiye bölünür. beşi de bölünür arkadaşlar. Geriye kalan dokuzun sağlanması. dokuza bölüm, bölünme kurallarımız da şudur. Rakamların toplamı dokuzun katı olmak zorunda. Mesela A B C bir e, bizim üç basamaklı sayımız olsun. Bu rakamlarının toplamı eğer dokuzun katı ise bu sayı dokuza bölünebiliyor denilmektedir. Ona göre burası sıfır. Mesela rakamları toplayacak olursak burayı topladık, burayı topladık, sıfır ekledik. Bu dokuzun katı olmak zorunda. Burası için ne diyebiliriz? Mesela buraya beş koyalım. altı koyduğumuzda dokuzun katı olabilmesi için buraya üç gerekir. Burası altı yüz otuz olur. altı yüz otuz da altı yüzden büyük olduğu için altı yüz otuz olamaz. Yani burası direkt altı olamaz. Onun yerine bir düşüğü beşi koyabiliriz. beşi koyduktan sonra da beş ile bir sayıyı topladığımızda dokuzun katı, yani direkt dokuzun kendisi olmalı. Buraya da ne koyabiliriz o zaman? dört koyabiliriz. dokuzdan beşi çıkardığımızda dört. Sayımız gördüğünüz gibi oluştu. beş yüz kırk. ikiye de bölünür, beşe de bölünür, dokuza da bölünür. Bu tarz sorularda çıkabilir. Yıldızı atalım. sekiz. Yanında dört yüz sayısının asal çarpanlarına ayrılması verilmiştir. Buna göre boş bırakılan kutucuklara gelmesi gereken sayıların toplamını bulunuz deniliyor. Asal çarpan algoritması verilmiş. Hemen yapalım arkadaşlar. Az önceki sorularımızda yapmıştık zaten. dört yüz sekseni ikiye böldük iki yüz kırk. Sonra iki yüz kırk ikiye bölünür, bölünür mü? Bölünür. Devam ettik. Kareyi iki bulduk. yüz yirmi geldi. yüz yirmiyi ikiye böldük altmış. altmışı ikiye böldük otuz. otuz ikiye böldük on beş. on beşi kaça bölelim ki beş gelsin? üçe bölelim ki beş gelsin. üçe böldük beş geldi. beşi kaça bölelim ki bir gelsin? beşi beşe bölelim bir gelsin. Gelmesi gereken sayıların toplamı iki artı üç artı beştir. Buradan da kaç? ondur diyebiliriz. Yapıştırdık arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Yanda Venn şeması yöntemiyle gösterilmiş bir küme verilmiştir. Bu kümenin listeleme yöntemiyle yazılışını gösteriniz. Listeleme yöntemi de şudur. Mesela A kümesi veriliyor ya, Venn şeması buydu. A kümesi veriliyor ya. A eşittir deyip bu şekilde bir parantez, süslü parantez deniliyor arkadaşlar halk dilinde. Böyle süslü parantez açıp bu elemanları yazıyoruz. Araya da virgül koymayı unutmuyoruz. Aynısını A kümesi için yapalım. A eşittir süslü parantezimizi şöyle açalım. Sonra biri yazalım, virgül A'yı yazalım, virgül E'yi yazalım, virgül ikiyi yazalım. Süslü parantezimizi kapatalım. Bu yönteme listeleme yöntemi demekteyiz. Yukarıdaki gibi bu şekilde elip e, bir e, elip bir şekil çizip yanına da böyle elemanları yazıp yanına da nokta koyarsak bu şekilde arkadaşlar, buna da biz Venn şeması ile gösterim denilmektedir. İkisini de bilmekte fayda var. Bu şekilde de bir soru bekleyebiliriz arkadaşlar. Gelebilir yani.
Derste anlatıldığı için gelebilme ihtimali yüksek. Zaten burada çıkan sorular genellikle hatta yüzde doksan diyeyim sınavda karşınıza gelecektir. Aşağıda bir tatlıcıdaki fiyat listesi verilmiştir. Tatlıcıda bir irmik tatlısı, bir dondurma yiyip bir de çay içen Eda kasadaki çalışana yüz elli T L vermiştir. Buna göre kaç T L para üstü almıştır? Eda ne içip ne yiyor? İrmik tatlısı, bir irmik tatlısı, bir dondurma yiyor ve bir de çay içiyor. Hepsini bunlardan bir tanesini yapıyor. Sonra bakalım irmik tatlısı ne kadar? elli iki lira. Sonra dondurma ne kadar? otuz yedi lira. İçecekle çay içiyordu. Bir çay ne kadar? on iki lira. Bunları toplayacak olursak iki, yedi, dokuz, bir, iki daha ekledik. on bir, elde birimiz var. Burası altı oldu. altı artı üç, dokuz, bir daha ekledik. on, yüz bir lira. Toplam hesabı yüz bir T L tutmuş oldu. Çalışana yüz elli lira veriyor. Para üstü isteniliyor. O zaman yüz elliden yüz bir lirayı çıkaracağız. E buraya da kaç lira kalıyor? Direkt kırk dokuz T L kalmakta. kırk dokuz T L para üstü şeklinde belirtelim arkadaşlar. Cevabımız kırk dokuz olacaktır. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Dediğimiz gibi yazılı deposu adındaki, e, kitabımız Alan Yayınları altına çıktı. Kitapçılardan temin edebilirsiniz. Kitapişler nokta com adresinden alırsanız yazılı beş indirim koduyla yüz lira ve üzeri yapacağınız alışverişlerde yüzde beş indirim kazanacaksınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.